Türk olmak zordur çünkü dünya ile savaşırsın. Türk olmamak daha zordur çünkü Türk ile savaşırsın. 639 yılında meydana gelen Kürşat ayaklanması Türklerin tarihte bilinen ilk ayaklanmasıdır. Hiçbir zaman esaret altında yaşamayan Türkler Kürşat ayaklanması ile bunu kanıtlıyor. İkili teşkilatla yönetilen Göktürkler devletin batı ve doğu yönünü farklı hükümdarlar ile görevlendirmişlerdir. İlerleyen dönemlerde anlaşmazlığa yol açan bu uygulama devleti ikiye bölmüştür. Bu arada videoya geçmeden önce benzer içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Doğu ve Batı Göktürkler olarak ikiye ayrılan devletin batısı 659 yılında Çinliler tarafından yıkılmıştır. Doğusu da 629 yılında yıkılmış olup on binlerce Göktürk Çinlilerin merhametine kalmıştır. Çin hükümdarı Türkleri tamamen asimile etmek için üst düzey görevli Türkleri yanına alarak yetiştirmeye başlamıştır. Yanına aldığı subaylardan biri de Kürşat olmuştur. Göktürkler Çinlilere karşı yaptıkları isyanlarla bilinmektedir. Bu isyanları bazıları güçlü olurken bazıları Çinliler tarafından şiddetle bastırılmaktadır. Orhun yazıtlarına bile konu olan Kürşat ayaklanması Türkleri tekrar bir çatı altında toplama amacı taşımaktadır. 639 yılında yavaş yavaş Türkleri asimile etmeye başaran Çin hükümdarı hedeflerine ulaşmaktaydı. Fakat tarihin pek çok anında da görüldüğü gibi Türkler bağımsızlıklarına kendi elleriyle kavuşacaklardı. Ordunun en üst düzey rütbesinde bulunan Kürşat bir karar alarak 39 Türk soylusuyla savaş kararı vermişti. Kürşat'ın iyi bir planı vardı. Ona göre hükümdarı esir alıp karşılığında Türk topraklarını geri isterse tekrardan bağımsızlıklarına kavuşacaklardı. Bunun için hükümdarın boş bir zamanını bulmaları gerekiyorlardı. Onlar da hükümdarın geceleri sokaklarda kimliği belli olmadan dolaştığını öğrendiler. Fakat o gün yaşanan aşırı yağmur nedeniyle saray dışına hükümdar çıkmadı. Bunu öğrenen Kürşat ise planından vazgeçmedi. Çünkü bu çok riskliydi ve yakalanıp öldürülebilirdi. Bunun için hükümdarı sarayda yakalamaya karar verdiler. Sarayı basan Kürşat ve 39 subayı hükümdarın odasına ulaşabilmek için Çin ordusuyla tek tek savaştı. Onlarca Çinli ölmesine rağmen nüfuslarıyla bilinen Çinliler sürekli askerlerini yeniliyorlardı. Kürşat bu işi başaramayacağını anlayınca ordunun atlarını alarak geri çekilmeye başladı. Arkasından gelen onlarca Çinliye karşı göğüs gererek savaşıp Vey Irmağı'na doğru geldiler. Planları köprüden geçerek Türk bölgesine ulaşmaktı. Fakat yağan yağmur köprüyü de yıkmıştı. Kürşat ve 39 subayı çarpışarak şehit oldular. Çin hükümdarı yaşanan bu olaylar üzerine bir daha risk almamak için tüm Türk subaylarını ve esirlerini bırakmıştır. Bu olay sayesinde Türkler bağımsızlıklarına kavuşmuşlardır.